Hiç düşündünüz mü? Neden bazı erkekler kadınlarla konuşurken sürekli soru sorarak konuyu tıkıyor? Nasılsın? Günün nasıl geçti? Ne yapıyorsun? Gibi sıradan sorular bazen sohbeti ilerletmek yerine sıkıcı hale getiriyor. Machiavelli'nin stratejik bakış açısını buraya uyarlarsak, aslında kadınlarla konuşurken sorular yerine yönlendiren, merak uyandıran cümleler kurmak çok daha etkili olabilir. Peki sizce sohbeti diri tutmak için soru sormak mı yoksa bir şeyler paylaşmak mı daha güçlüdür? Cevaplarınızı yorumlarda görmek isterim. Kadınlarla iletişimde en sık yapılan hatalardan biri sohbeti bir sorguya çevirmektir. Halbuki insanlar, özellikle de kadınlar, hissettikleri bağa göre konuşmaya devam ederler. Machiavelli'nin öğretilerini düşündüğümüzde bu noktada asıl mesele güç dengesini kurmak değil, akışı yönlendirmektir. Yani siz sürekli soru soran taraf olduğunuzda karşı taraf kendisini sorguya çekilmiş gibi hissedebilir. Bunun yerine kendi deneyimlerinizden kısa örnekler vermek, samimi bir yorum yapmak ya da ufak bir gözlem paylaşmak sohbeti doğal şekilde ilerletir. Örneğin, bugün sokakta çok ilginç bir sahneye tanık oldum diye başlayan bir cümle karşı tarafta merak uyandırır ve sohbetin organik bir şekilde sürmesini sağlar. İşte asıl fark burada gizlidir. Yönlendirmek mi yoksa sıkıcı bir şekilde ardı ardına soru sormak mı? Son olarak kadınlarla iletişim kurarken asıl amacın cevap almak değil, duygu uyandırmak olduğunu hatırlamak gerekir. Machiavelli'nin de dediği gibi güçlü olan taraf stratejiyi doğru kullanan taraftır. Siz de bu videoda öğreneceğiniz yöntemlerle konuşmayı sıradan sorulardan çıkarıp akıcı ve samimi bir hale getirebilirsiniz. O halde başlayalım. Kadınlarla konuşmaya çalışan birçok erkeğin yaptığı en büyük hata sohbeti soru-cevap formatına hapsetmektir. İlk cümle genellikle nasılsın adse olur, ardından günün nasıl geçti ya da ne yapıyorsun gibi ardı ardına gelen sorular eklenir. Bu tür yaklaşım karşı tarafı bir arkadaş sohbetinden çok sorguya alınmış gibi hissettirebilir. Halbuki amaç karşı tarafta doğal bir merak ve ilgi uyandırmaktır. Bunu aşmanın en etkili yolu sohbete soru yerine ufak bir gözlem veya paylaşım ile başlamaktır. Örneğin, bugün işe giderken çok ilginç bir sahneye denk geldim ya da az önce bir belgesel izledim, inanılmazdı gibi cümleler karşı tarafta acaba ne gördü veya hangi belgeselden bahsediyor merakını uyandırır. Bu merak duygusu sohbetin kendiliğinden ilerlemesini sağlar. Machiavelli'nin stratejik bakış açısıyla düşündüğümüzde iletişimde asıl güç kontrolü elinde tutabilen taraftadır. Siz sürekli soru soran taraf olursanız ipler karşı tarafın eline geçer. Çünkü sorularınızın yönünü o belirler. Oysa paylaşım yaptığınızda sohbeti yönlendiren siz olursunuz. Bu noktada küçük ama etkili bir stratejik fark vardır. Gerçek hayattan basit bir örnek düşünelim.
Bir kafede bir kadınla tanıştınız. Eğer doğrudan "Buraya sık gelir misin?" diye sorarsanız kısa bir cevap alırsınız. Evet ya da hayır. Sohbet biter. Ama "Burası bana her geldiğimde yeni bir şey hissettiriyor" derseniz o da kendi deneyimini paylaşmaya yönelir. İşte soru yerine paylaşımın gücü burada ortaya çıkar. Kadınlarla iletişimde en önemli unsur duygusal bağ kurmaktır. Soru sormak çoğu zaman bilgi toplamak için yapılır ama paylaşım yapmak hisleri açığa çıkarır. İnsanlar da hisler üzerinden bağ kurar. Bu nedenle sohbetin başında karşı tarafa bir şey söylemek ya da paylaşmak her zaman daha etkilidir. Tabii ki bu hiç soru sormayacaksınız demek değil ama sorular sohbetin ilerleyen aşamalarında organik bir şekilde ortaya çıkmalı. Yani önce paylaşım, sonra gerektiğinde ufak bir soru. Böylece sohbet dengeli ilerler ve karşı taraf kendisini baskı altında hissetmez. Özetle, sohbeti sorguya çevirmeden başlatmak için Machiavelli'nin stratejik bakışını uygulamalısınız. Önce ilgi uyandır, ardından akışı yönlendir. Böylece sadece sohbeti başlatmakla kalmaz, aynı zamanda sohbetin merkezinde siz olursunuz. Machiavelli, Prens adlı eserinde insanların davranışlarını yönetmenin en temel yollarından birinin algıyı kontrol etmek olduğunu söyler. Bu bakış açısını iletişime uyarladığımızda kadınlarla konuşurken karşımıza çıkan en önemli mesele güç dengesidir. Eğer sohbet boyunca sürekli siz soruyor, o ise cevaplıyorsa farkında olmadan dengeyi karşı tarafa devretmiş oluyorsunuz. Çünkü konuşmanın yönü artık onun cevap verme isteğine bağlı hale geliyor. Burada Machiavelli'nin stratejik tavsiyesi devreye giriyor. Sohbetin akışını yönlendiren kişi güç pozisyonunda olur. Kadınlarla iletişimde güçlü görünmek, ukalalık yapmak ya da baskıcı olmak anlamına gelmez. Tam tersine sohbeti doğal bir şekilde kendi etrafınızda akıtabilmektir. Mesela bir paylaşım yaptığınızda onun sizin söylediğiniz şey üzerinden konuşmaya devam etmesi sohbetin iplerini elinizde tuttuğunuzu gösterir. Örneğin, "Dün akşam tesadüfen izlediğim filmdeki bir sahne bana hayatın ne kadar garip olduğunu hatırlattı" dediğinizde karşı taraf merak edip "Hangi film?" diye sorar. Yani siz soru sormadan onun soru sormasına neden olmuşsunuzdur. İşte bu Machiavelli'nin stratejik bakışına uygun bir iletişim hamlesidir. Çünkü güçlü taraf dikkat çeken bilgiyi ortaya koyandır. Bir diğer stratejik sır ise az ama değerli bilgi vermek ilkesidir. İnsan az miktarda bilgi duyduğunda tamamını merak eder. Eğer siz bütün hikayeyi en baştan anlatırsanız karşı tarafın merak duygusunu öldürmüş olursunuz.
Ama küçük bir ipucu bırakırsanız o boşluğu doldurmak için daha fazla soruya yönelir. Bu da yine sohbetin merkezinde kalmanızı sağlar. Machiavelli ayrıca insanların çoğunlukla mantıktan ziyade duygularıyla hareket ettiğini söyler. Bunu kadınlarla iletişimde uyguladığınızda sohbetinize sadece bilgi değil, aynı zamanda küçük bir duygusal ton katmanız gerekir. Mesela çocukken böyle bir şey yaşamış mıydın gibi bir ekleme sohbeti daha kişisel bir alana taşır. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta bu tür paylaşımları fazla yoğunlaştırmamaktır. Yoksa sohbet samimiyetten çıkıp yapay hale gelebilir. Stratejinin bir diğer yönü de zamana yaymadır. Machiavelli ani kararlar yerine adım adım ilerlemenin daha etkili olduğunu savunur. Sohbete başladığınızda bütün kartlarınızı açmak yerine ufak ufak detaylar paylaşmak karşı tarafın ilgisini daha uzun süre canlı tutar. Bu özellikle kadınlarla iletişimde çok önemlidir. Çünkü aceleyle her şeyi söyleyen bir erkek kısa sürede sıradanlaşır. Unutmayın, kadınlar sohbetin sadece içeriğine değil, aynı zamanda akışına da dikkat eder. Siz sohbeti kontrol ederken aynı zamanda akıcı hale getiriyorsanız güçlü bir izlenim bırakırsınız. Machiavelli'nin stratejik sırrı tam da burada gizlidir. Kontrol sizdeymiş gibi görünmeden aslında kontrolü elinizde tutmak. Son olarak bunu gündelik hayatta nasıl uygulayabileceğinizi düşünelim. Bir kafede tanıştığınız bir kadına sürekli aynı yerde oturuyorum çünkü buradaki insanların farklı enerjisi var dediğinizde hem kişisel bir paylaşım yapmış oluyorsunuz hem de karşı tarafı konuşmaya davet ediyorsunuz. İşte bu tür ufak ama bilinçli adımlar sohbeti güçlü ve etkileyici hale getirir. Kadınlarla iletişimde en kritik hatalardan biri sohbeti sürekli sorular üzerine kurmaktır. Ne iş yapıyorsun? Nerelisin? Hangi okulu bitirdin? Gibi klasik sorular başta doğal görünse de bir süre sonra karşı tarafta sorguya çekiliyormuş hissi uyandırır. İşte burada Machiavelli'nin yaklaşımıyla devreye giren önemli bir strateji vardır. Soru yerine merak uyandıracak paylaşımlar yapmak. Bir paylaşım sohbetin iplerini sizin elinizde tutmanızı sağlar. Çünkü siz ortaya attığınız bilgiyle hem kendinizi ifade etmiş olursunuz hem de karşı tarafta merak uyandırırsınız. Örneğin, geçen gün sokakta tamamen tesadüfen hayatımda hiç görmediğim bir manzarayla karşılaştım. Hala aklımdan çıkmıyor dediğinizde kadın doğal olarak nasıl bir şeydi diye sormak ister. Burada fark nedir? Siz soru sormadınız, sadece paylaşım yaptınız ama o size soru sormak zorunda kaldı. Bu teknik iletişimdeki yönü tersine çevirir. Normalde kadınların cevaplayan pozisyonunda olduğu geleneksel sohbet tarzı, sizin stratejik hamlenizle onların soran taraf olmasına yol açar. Bu da sizin daha çekici ve merak uyandıran bir figür olarak algılanmanıza neden olur. Çünkü insanlar doğal olarak bilinmezlik taşıyan şeyleri merak eder. Paylaşımları güçlü kılan bir diğer unsur ise içine duygu katmaktır.
Çok güzeldi gibi düz bir ifade yerine o an içimde garip bir huzur oluştu, sanki zaman bir anlığına durmuş gibiydi dediğinizde sadece bir sahneyi değil, aynı zamanda hislerinizi de aktarmış oluyorsunuz. Kadınlar özellikle bu tür duygusal ayrıntılara dikkat eder ve onları daha etkileyici bulur. Bu yaklaşımın bir başka avantajı sohbeti derinleştirme fırsatı sunmasıdır. Soru sorduğunuzda karşınızdaki tek kelimelik bir cevap verebilir. Evet, hayır, İstanbul, eczacıyım. Ama siz paylaşım yaptığınızda o cevabını sizin verdiğiniz içerik üzerine kurmak zorunda kalır. Böylece sohbet doğal olarak daha uzun sürer ve daha anlamlı bir hale gelir. Tabii burada dikkat edilmesi gereken nokta paylaşımları abartmamaktır. Eğer sürekli kendinizden bahseder ve hiç boşluk bırakmazsanız sohbet tek taraflı hale gelir. Doğru denge şudur. Bir şey paylaş, ardından sus ve merakın çalışmasına izin ver. Bu sessizlik bile bazen çok güçlü bir iletişim aracıdır. Çünkü karşı taraf siz sustukça daha fazla bilmek ister. Bir örnekle toparlayalım. Kadına hafta sonu bir şeyler yaptın mı diye sormak yerine ben hafta sonu çocukluğumu hatırlatan bir yere gittim derseniz hem kendinizden bir parça paylaşmış olursunuz hem de karşı tarafın nereye gittin diye sorması için bir alan açarsınız. Bu yöntem sohbetin doğal akışını korur ve sizi sıkıcı bir sorgulayıcı olmaktan çıkarıp merak uyandıran bir kişi haline getirir. Sonuç olarak Machiavelli'nin stratejisi burada da geçerli. İnsanları yönlendirmek için doğrudan zorlamak yerine onları kendi meraklarıyla harekete geçirmek çok daha güçlü bir yöntemdir. Kadınlarla konuşurken soru yerine paylaşım yapmak hem sizi daha çekici gösterir hem de sohbeti daha akıcı ve keyifli kılar. Kadınlarla iletişim kurarken çoğu erkeğin gözden kaçırdığı önemli bir gerçek vardır. Kadınlar söylenen şeyden çok nasıl söylendiğine dikkat ederler. Yani kullandığınız kelimelerden çok tonunuz, mimikleriniz ve en önemlisi küçük detaylara gösterdiğiniz ilgi sohbetin kalitesini belirler. Machiavelli'nin insan doğasını okuma yaklaşımıyla bakarsak, bu küçük ayrıntılar aslında güç dengesini sizin lehinize çevirir. Kadınlar için sohbet sadece bilgi alışverişi değildir. Aynı zamanda karşısındaki kişinin dikkatini, özenini ve karakterini ölçmenin bir yoludur. Örneğin onun saçındaki küçük bir değişimi fark etmeniz ya da konuşma arasında kullandığı bir kelimeyi yakalayıp o kelimeyi özellikle seçmen çok hoşuma gitti demeniz hiç fark etmediğiniz kadar güçlü bir etki bırakır. Çünkü bu detaylara dikkat etmek onun gözünde sizi dinleyen, anlayan ve fark eden biri yapar. Buradaki püf nokta detayı fark etmekle kalmayıp onu doğal bir şekilde dile getirmektir.
Abartılı övgüler ya da yapmacık iltifatlar samimiyetinizi gölgeler. Mesela gözlerin çok güzel demek sıradan ve yüzeysel bir cümledir. Fakat sen bir şey anlatırken gözlerinin parlaması bana çok etkileyici geliyor dediğinizde gözleminiz hem gerçek hem de kişiye özeldir. Bu da sohbeti derinleştirir. Kadınların sohbetten beklentilerinden biri de duyguya alan açılmasıdır. Erkekler genellikle çözüm odaklıdır. Kadınsa hislerini ifade etmeye değer verir. Bir anısını anlatırken hemen tavsiye vermek yerine "O durumda kendini nasıl hissettin?" diye sormak ona değer verdiğinizi ve söylediklerini önemsediğinizi gösterir. Bu tür yaklaşım sohbeti mekanik bir bilgi aktarımından çıkarıp duygusal bir bağ kurmaya dönüştürür. Machiavelli'nin düşüncesi burada yine geçerlidir. Gücü elde etmenin yolu insanların zihnine değil kalbine dokunmaktır. Kadınlarla konuşurken dikkat edilen küçük detaylar aslında onların kalbine dokunan ince stratejilerdir. Çünkü bir kadının en çok önemsediği şey anlaşıldığını ve fark edildiğini hissetmektir. Bir örnekle açıklayalım. Kadın size bugün çok yoğundum dediğinde sıradan bir cevap herkes yoğun, yapacak bir şey yok olur. Ama siz yoğun olduğunu hissediyorum. Ama bu kadar yorucu olan şey tam olarak neydi derseniz hem onun söylediklerini ciddiye almış hem de sohbeti derinleştirmiş olursunuz. İşte farkı yaratan detay tam da budur. Ayrıca unutmayın, kadınlar sizin anlattıklarınızı olduğu kadar anlatım biçiminizi de test eder. Ses tonunuzda sakinlik, göz temasında istikrar ve kelimelerin arasındaki doğal geçişler onun gözünde sizi daha güvenilir ve çekici kılar. Sohbetin içeriği kadar bu küçük davranış detayları da güçlü bir iz bırakır. Sonuç olarak kadınların sohbetten beklediği şey aslında kendilerini değerli hissetmektir. Bunu sağlamanın yolu da detaylara dikkat etmek, onları fark etmek ve doğru zamanda dile getirmektir. Machiavelli'nin stratejisiyle söylersek, küçük detaylar büyük etkiler yaratır. Birçok erkek kadınlarla konuşurken sadece kendi söyleyeceklerine odaklanır. Halbuki kadınların sohbetten en büyük beklentilerinden biri gerçekten dinlendiklerini hissetmektir. Machiavelli'nin stratejik yaklaşımıyla düşündüğümüzde, insanları etkilemenin en güçlü yollarından biri onların iç dünyasına kulak vermektir. Çünkü dinlemek görünenden çok daha derin bir güç içerir. Güçlü bir dinleyici olmak sadece sessizce beklemek değildir. Karşınızdaki kişinin söylediklerini aktif bir şekilde anlamak, ona karşılık verirken söylediklerini yeniden ifade etmek ve duyguya odaklanmaktır.
Örneğin bir kadın, "Bugün işte moralim çok bozuldu" dediğinde sadece başınızı sallamak yerine "Sana zorlayıcı bir gün yaşattığını hissediyorum" demek empatinizi açıkça gösterir. Bu küçük adım bile karşınızdaki insana değerli hissettirir. Kadınlar özellikle duygularını paylaşırken karşılarındaki kişinin dikkatsiz, sabırsız ya da aceleci davranmasından hoşlanmazlar. Sohbet sırasında telefonla ilgilenmek, göz temasını kaybetmek ya da sürekli konuyu değiştirmek güçlü bir bağın kurulmasını engeller. Oysa tüm dikkatinizi ona verdiğinizde bu sadece iletişimi değil, güven duygusunu da artırır. Machiavelli'nin yazılarında da geçen bir nokta vardır. İnsanların kalbini kazanmak için onların en hassas taraflarını iyi gözlemlemek gerekir. Dinlemek bu hassas tarafı anlamanın en etkili yoludur. Çünkü bir insan kendisini anlatabildiği yerde gerçek bağ kurar. Kadın için ise anlaşılmak çoğu zaman sevilmek ile eşdeğerdir. Bir örnek üzerinden gidelim. Kadın size uzun bir gününü anlatıyor. Eğer siz sabırla dinleyip sadece birkaç küçük noktayı özetleyerek geri dönerseniz, örneğin "Demek ki seni en çok toplantı sıktı." Bu onun fark edilme ihtiyacını karşılar. İşte güçlü dinleyiciliğin fark yarattığı nokta tam da budur. Ayrıca dinlemek sadece kadın için değil, sizin için de stratejik bir avantaj sağlar. Çünkü karşınızdakini ne kadar iyi dinlerseniz, onun kişiliği, değerleri ve zaafları hakkında o kadar çok şey öğrenirsiniz. Bu bilgiler Machiavelli'nin de vurguladığı gibi ilerleyen iletişimde sizi daha güçlü bir konuma getirir. Unutmayın, konuşmak çoğu zaman ben merkezli bir eylemdir. Dinlemek ise sen merkezlidir. Ve insan ilişkilerinde kalıcı bağları yaratan şey ben değil, sen odaklı yaklaşımdır. Kadınlar kendilerini gerçekten dinleyen erkeğe daha kolay güvenir, daha kolay bağlanır ve yanında daha rahat hisseder. Sonuç olarak güçlü dinleyici olmak sadece sohbeti zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda ilişkinin temelini oluşturan güveni de güçlendirir. Machiavelli'nin bakış açısıyla bu aslında en etkili iletişim stratejilerinden biridir. Dinlemek, görünmez ama derin bir ikna gücüdür. Kadınlarla konuşurken çoğu erkek sürekli söz söyleme çabasına girer. Oysa iletişimin asıl gücü bazen söylenen cümlelerde değil, sessizlikte ve duraksamalarda saklıdır. Machiavelli'nin stratejik düşüncelerinden ilham alırsak, sessizlik aslında bir tür kontrol aracıdır. Konuşma akışında zaman zaman bilinçli şekilde durmak, karşınızdaki kişinin ilgisini toplar ve sizin söylediklerinize daha çok değer vermesini sağlar.
Kadınlar kendilerini anlamak için çaba gösteren ve gerektiğinde sessiz kalabilen erkeklere karşı daha fazla güven duyar. Çünkü bu bir tür duygusal olgunluk göstergesidir. Örneğin sohbet sırasında onun uzun bir açıklama yapmasına izin verdiğinizde sadece dinlemekle kalmaz. Aynı zamanda ona alan tanımış olursunuz. Bu alan kadının sizin yanınızda kendini daha özgür hissetmesini sağlar. Sessizliğin bir diğer etkisi de merak uyandırmasıdır. Eğer sürekli konuşan taraf siz olursanız, karşınızdaki kişi zamanla söylediklerinize duyarsızlaşabilir. Ama doğru yerde susmak, kadının zihninde acaba ne düşündü sorusunu doğurur. İşte bu noktada sessizlik sıradan bir sohbeti merak uyandıran bir oyuna dönüştürebilir. Bir örnek verelim. Kadın size "Sen böyle şeyler hakkında ne düşünüyorsun?" diye sorduğunda hemen cevaplamak yerine birkaç saniye düşünüp göz teması kurduktan sonra konuşmanız cevabınızı daha güçlü kılar. Çünkü bu kısa sessizlik hem düşünceli olduğunuzu gösterir hem de söylediklerinize ağırlık katar. Machiavelli'nin politik oyunlarında da sessizlik çoğu zaman en etkili silahlardan biri olarak görülmüştür. Çünkü insanlar boşlukları kendi zihinleriyle doldurma eğilimindedir. Kadınlarla iletişimde de bu mekanizma geçerlidir. Sessiz kaldığınızda karşınızdaki kadın sizin hakkınızda daha çok düşünmeye başlar. Ayrıca sessizlik karşılıklı konuşmalarda dengeli bir ritim sağlar. Eğer sürekli siz konuşursanız bu zamanla yorucu olur. Ama sessizliklerle desteklenen bir sohbet daha doğal ve daha akıcı gelir. Kadın kendisini baskı altında hissetmez, aksine konuşmayı paylaşılmış bir deneyim olarak görür. Özetle sessizlik bir zayıflık değil, tam tersine bir stratejidir. Doğru yerde kullanılan sessizlik, karşınızdaki kadın üzerinde hem gizemli bir etki bırakır hem de sizi daha olgun ve güçlü bir erkek olarak gösterir. Machiavelli'nin bakış açısıyla sessizlik, kelimelerden çok daha keskin bir silahtır. Bugün Machiavelli'nin bakış açısından kadınlarla konuşurken kelimelerden daha önemli olan stratejileri inceledik. Gördük ki mesele sadece soru sormamak, doğru cümleleri seçmek ya da özgüven göstermek değil, aynı zamanda sohbetin akışını, sessizlikleri ve küçük ayrıntıları yönetebilmek. Çünkü çoğu zaman etkileyici olan şey karşınızdakine hissettirdiğiniz duygudur. Şimdi sana küçük bir soru bırakayım. Kadınlarla iletişim kurarken sence sessizlik mi yoksa doğru kelimeler mi daha güçlüdür? Fikrini yorumlara yaz. Çünkü burası sadece tek taraflı bir anlatım değil, birlikte tartışıp öğreneceğimiz bir alan. Videoyu buraya kadar izlediysen desteğini göstermek için yorumlara stoacı yol yaz. Bu kelime hem bu kanalın ruhunu yansıtıyor hem de senin gerçekten konuyu sonuna kadar takip ettiğini gösteriyor.
Bir sonraki videoda daha derin stratejilerle buluşmak üzere kendine dikkat et ve unutma. Gerçek güç çoğu zaman kelimelerin ötesindedir.